Her e, birçok çürümüş, kokmuş gıda atığıyla bulaşmış bir şeyi, camı veya naylon torbayı kim ayırabilir ki? Ne oluyor bunlar? Doğrudan çöpe gidiyorlar. Gıda atıklarının kaynağında ayrıştırılmamasının sonucunda atık depolama alanlarına gönderilen atık hacmi devasa boyutlara ulaşıyor. on yedi milyon düşünün. bir buçuk kiloyu düşünün. Ondan sonra bunun atıldığını düşünün. Organik gıda atıklarının depolama alanlarında pütrifikasyonu sonucunda metan, amonyak, nitröz oksit, hidrojen sülfür gibi sera gazları salınıyor. Ki hocam bunların neler olduğunu daha önce hocalarım sağ olsun anlattılar bana, açıklama e, şeyi zorunluluğu kalmadı. Çöp sızıntı sularıyla azotlu bileşikler, dioksinler, kadaverin, putresin gibi toksik metabolitler yeraltı sularını kirletiyor. Yani e, belediyelerin biz atıkları aldık götürdük, sizi şehrinizden uzaklaştırdık demesine aldanmayın. Bunlar size geri dönüyor. Çevre kirliliği tehlikeli boyutlara çıkıyor. Bugün yaşadığımız iklim krizi insan kaynaklıdır. Ve çözümü de insanın elindedir. Sen yaptın, sen temizle. Değil mi? Evet. Şimdi kentsel atık toplama işlemi ilçelerin yerleşim durumlarına ve atık miktarlarına göre farklı araç ve sistemlerle gerçekleştiriliyor. Evsel atık toplama maliyetinin bileşenlerine bir bakın neler var. Yakıt maliyeti, o kamyonlar geziyor. Amortisman maliyeti, personel maliyeti, her arabada üç kişi. Malzeme ve giyimleri var bunların. Müteahhit kârı var. İhaleye giriyor bu iş için müteahhitler. Bir de kâr edecekler tabii. Mercedesleri var, metresleri var, yurt dışı gezileri var. Onlar çıkacak buradan. Ee, müteahhit kârının yanında aracın taşıma kapasitesi var. Orta, bir araç ortalama sekiz ton taşıyor. Transfer istasyonunda yaptığı sefer sayısı gibi ilçeye has değişken bileşenler var. Bir de kent trafiğini yarattığı yük göz önünde tutulmalı. Düşünebiliyor musunuz? Yazın sıcağında dar bir sokakta gidiyorsunuz, önünüzde şey var. Ee, hiç rastladınız mı? Nasıl kokuyor? Leş gibi. Şimdi e, ben e, İzmit Belediyesi'ne bunları anlattım. Gelin bokashi yapalım bunları falan dedim. Onlar hakikaten dediler bu çöp kötü kokuyor dediler. Kamyonların arkasına fıs fıs taktılar. Kimyasal şey kokusu sarıyor. Yani bu yaratıcılık <laughs> beni hayrete düşürdü. Evet.
Olsun, ilgilenmişler ama.
<laughs> Yani <laughs> Şimdi e, peki ülkemizde kentsel atık sorununu nasıl çözeceğiz? Şimdi kırsalda sorun yok. Zaten kırsalda adam yok. Olanların da üç beş tavuğu zaten var. Kırsalda atık çıkmıyor. Ama şehire bağlı kırsallar var ya, oralara bizim belediyelerin çöp şeyleri gidiyor ya. Oradaki hanımlar ineği sağıyor, sütü satıyor, sonra alıyor parayı gidiyor bakkaldan yoğurt alıyor. O yoğurdun kapları da çöpe gidiyor. Orada çöp yine var. Evet, şimdi organik atıkların kaynağında diğer atıklarından ayrılması şart. Bunu artık bütün dünya anladı. Fransa mecburiyet haline getirdi. Böylece tüm atıklar döngüsel ekonomiye kazandırılabiliyor. Geri kalanını döngüsel ekonomiye alabilirsiniz. Doğrusal ekonomiden döngüsel ekonomiye geçiş, tüketicinin türetici üreticiye dönüşmesiyle olası. Yani burada şunu düşüneceğiz. Ben on sekiz milyon belediye insana hizmet veren bir belediyeyim diye değil. Bana yardımcı olan ve temiz tutan çevremi on sekiz milyon dostum var diye bakması lazım belediyenin ve bunun kuyrukçuluğunu değil, öncülüğünü yapması lazım. Kavramların değişmesi gerekiyor. Evet. Ee, organik atık, e, gıda atıkları taşınmamalı. Kaynağında fermentasyonla kompostlaştırılmalıdır. Atık bu ya. Atığın bir de benzin, mazot taşıyacaksınız. Dünya kadar biraz önce söylediğim masrafları edeceksiniz, bir yere gömeceksiniz. Veya hadi kompostlaştırıyor olsanız bile taşıyacaksınız o kadar. Değeri ne bunun? O kadar kar, karbon ayak izini bıraktıktan sonra ne diyorlar? Ee, yaptığın iş, ürküttüğün kurbağa, attığın taş ürküttüğün kurbağaya değmiyor diyorlar, değil mi? O zaman ne yapmamız lazım? Gıda atığını taşımamamız lazım. Yerinde, kaynağında dönüştürmemiz lazım. Şimdi eğer bu atıkları kaynağında kompostlaştırırsak diğer atıkların tamamını kolayca geri dönüştürme şansımız var. Çöp kamyonlarının trafiği işgal etme sorunu azalır. Çöp kamyonlarının yarattığı ekonomik kayıplar engellenir. Çöp toplamaktan kaynaklanan karbon ayak izi azaltılır. Atık alanlarında sera gazı, yeraltı sularının kirlenmesi olmaz. Su var mı? <clears throat> Şunu bir açabilir Miyiz ya? Şimdi yine üretilen katı ve sıvı kompost hacim olarak yüzde elli azalır. Yani bir yerdeki gıda atığını aldınız, diyelim ki e, pazarın gıda atıklarını belediye bir yere topladı. Onları biraz sonra anlatacağım. Bokashi kompostu yaptı. Altından bokashi suyu çıktı. Katı miktar yüzde elli bir kere azaldı. Hani taşımak için bile olsa, az bir yere bile taşıya olsanız zaten e, önemli bir kazancı sağlamış oluyorsunuz. Taşınmadan yerinde, yakınında balkon bahçeciliği kentsel tarım uygulamalarını canlandırır. Bu çok önemli. Biraz sonra biraz daha değineceğim bu konuya. Kentsel alanda toprak oluşturup karbon gömerek yağmur suyu, gri su, siyah su kullanımını arttırır, kentlerin susuzluk sorununu hafifletir. E, kentlerde yeşil alanların artışını sağlayarak ısı adası etkisini hafifletir. O klima, bir, biraz önce bir slide vardı, her duvarın tamamı klimayla kaplı. Onların nedeni ne? Bu ısı adası zaten. E, kentlerin gıda, susuzluk, seller, aşırı sıcak riskleri karşısında daha dirençli olmasını sağlar. Bakınız, kentlere tıkıştırılmış, sağlıksız konutlarda yaşamak zorunda kalan yüzde altmışı açlık, yüzde doksan sekizi yoksulluk sınırında olan insanların kendi gıdalarının önemli bir kısmını zehirsiz olarak üreterek kendi paralarını basmaları sağlanır. Gidip de amirinden, asgari ücretli bir adam bana bin lira daha maaşımı arttır diyeceğine bir saksısının içinde bokaşisinden oluşan toprağının içinde iki domates yetiştirse onlardan yirmi kilo, otuzardan altı yüz lira zaten cebine koymuş olacak. Bunu pazardan aldığı zaman o e, otuz lira vermiyor ki. otuz liranın kazanmak için onun sigortası ödeniyor. Ee, diğer tazminatları ödeniyor. Asgari ücret alan bir işçinin maliyeti işverene otuz liraya yakın, yirmi beş otuz liraya yakın. O otuz lira yerine aslında altmış liralık bir değeri bir domatese vermiş oluyor. Halbuki bunu vermek yerine kendi bahçesinde yetiştirmesi bir de zehirsiz olduğundan emin olacak. Hangi pazarda aldığınız hangi domates zehirsiz? O da ayrı. Aşk, e, gıda aşk gibidir. Kendin emek harcarsan, kendin üretirsen sağlık ve mutluluk verir. Parayla satın alırsan hastalık, mutsuzluk bulaştırır.
Gıdasını kendi yetiştiren insanlar bunun ne anlama geldiğini çok iyi anlayacaklardır. Ee, kentlerde, hallerde, pazarlarda, yemek fabrikalarında, lokantalarda oluşan gıda atıklarının toplanıp kompostlaştırılmasıyla parklar ve bahçeler yönetimi tasarruf sağlar. Taşıma probleminden de kurtuldukları için. Kent halkı tüketici, kirletici, doğaya zarar veren canlılar olmaktan çıkıp kent yönetimine aktif katılan türetici, üretici kent insanına dönüşür. Artık bizim insana dönüşmenin ne olduğunu anlamamızın zamanı geldi. Şu şeyle biz doğaya zararlı mahluklarız. Hele kentlerde. Kentteki işsizliğin en yüksek olduğu kadınlar kaynaklara ve fırsatlara erişime sahip olduklarında tarımsal verimliliği yüzde otuz arttırıyorlar. Bu bilimsel çalışmalarla gösterilmiş. Çocuklarının sağlık, eğitim ve refah düzeylerini yükseltiyorlar. Erkeğe verdiğiniz para çocuğun refah düzeyini yükseltmiyor fazla. Hele fazla, biraz da fazla para verirseniz sapıtmasına neden oluyor. Şimdi e, kasabaların, tarım kasabalarının yakınlarında pavyonlar vardır. Bilir misiniz onları? Niçindir o? Hasat zamanı e, şeyi e, parayı cebine koyan e, erkek doğru pavyona gider. Paranın bir kısmını orada yer. Ama kadın çocuğu için ayırır.
Pavyonda kazanacak değil mi?
Efendim?
Döngüsel ekonomi o değil mi? Pavyonda kazanacak.
Ha, bir Amerikalı iktisatçının ona göre bir şeyi var. Amerika'da işte para vermiş şey de başkan herkese bu parayı diyor e, niye, nasıl harcayayım diyor. Televizyon alsam Çin'e gidecek, şunu alsam buna gidecek, biri alsam şu, buna gidecek. En iyisi diyor bizim malımız olan e, fahişelere veririm. Oradan diyor hiç olmazsa döngüsel ekonomiye katkısı olur diye bir bir iktisatçının çok güzel bir makalesi var öyle. Haklısınız yani. Şimdi e, top, bu toplu çöp oluşturan merkezlerden elde edilen gıda atıkları uygun yöntemlerle kompostlaştırılıp ayrılan kompost sıvısı zengin bir sıvı gübre olarak kullanılabilir. Bu fevkalade bir gübre. Bokashi'nin altından çıkan sıvı gübre çok zengin. Ee, ama katı kısmı da siyah asker sinek larvası üretilerek ülkenin tavuk ve balık üretimi için ithal ettiği tonu bin beş yüz dolar kadar olan yem ham maddesinin ikamesi için kullanılabilir. Maliyet ne sıfır. Ne yapıyorsunuz? Karşılığında bin beş yüz dolarlık bir ihaleyi şeyi bir tonuyla engellemiş oluyorsunuz. Ve bunun için hiçbir şey harcamıyorsunuz.
Dünyada bugün yenen balıkların yarıdan fazlası çiftliklerde üretiliyor. Bugün Türkiye'deki balık çiftliklerinin en büyük açmazı işte bu yem meselesi. Bu yemi siyah asker sinekle çözmek çok kolay. Hiçbir maliyeti yok ama hiçbirinin kafası çalışmıyor. Yapılmaz o iş diyorlar. Hele bir tanesi beni ne e, aşağılayıp dalga geçmeye kalktı. E, su ürünleri şeyi, alimi Antalya'dan. Çok da canımı sıktı. Umutluydum. Belki insan olabileceğini düşünüyordum. Olmadı. Neyse. Türkiye iki bin on sekiz yılında on bir nokta bir milyon ton yem ham maddesinin ithalatına üç nokta sekiz milyar dolar ödedi. En çok ithal ettiğimiz yem ham maddelerinde üç nokta iki milyon ton soya küspesi ve sırada, e, ilk sırada yer alıyor. Bunu da iki nokta üç milyon ton mısır ve ürünleri. E, bu iki üç senelik bir veri. Şimdiye mutlaka daha da artmıştır ama daha yeni verilere ulaşamadım. Kusuruma bakmayın. Peki ne yapacağız? Bokashi yapacağız. Kentlerdeki insanca yaşamanın kritik kelimesi bokashi arkadaşlar. Başka yolu yok. Organik çöplerin yararlı doğal mikroorganizmalarla mikroaerobik fermentasyonundan bahsediyoruz. Çöp turşusu veya çöp silajı diyebiliriz. Hayvan yetiştiricileri mısır silajını biliyor, hayvana yediriyorlar. Değil mi? Aynı şeyi ben çöpe uyguluyorum. Neredeki çöpe uyguluyorum? Evden çıkan çöpe uyguluyorum. Bunda zehir mehir bilmem ne var mı? Yok. Ha, pazardan gelen e, zehirli domatesin zehirli kısmını zaten adam yedi. <laughs> Geriye kalan bokashi'nin içindeki zehir, çok az miktarda kalan zehiri de zaten laktobasiller parçalıyor, yok ediyor. Evet. Şimdi orman, e, bu Kuzeydoğu'da zaten binlerce yıldır yapılan bir şey. Bokashi. Orman toprağındaki yararlı doğal mikroorganizmaları topluyorsunuz, çoğaltıyorsunuz ve tarımda, hayvancılıkta, çevre alanlarında tüm dünyada yirmi yıl içinde son derece yaygın bir şekilde kullanılıyor. Bunu şey E M diye satıyorlar. yirmi litresi iki bin beş yüz üç bin liraya. Ben de beş liraya mal ediyorum. <laughs> Sen benden mi aldın? iki bin beş yüz. Ben, ben sana öğretirim, beş liraya yaparsın aynısını. Çok da basit. Evini de yoğurt yapabilen herkesin yapabileceği basit bir şey. Ah, kapitalizm ya, harika bir şey ya. <laughs> Dünyada ne kadar enayi var. <laughs> <laughs> Kapitalizmin kazanmaması mümkün değil yani. Kusura bakma, üstüne alınma ne olur.
Yok yok hocam, ben örnek aldım zaten, para vermedim.
Tamam. Ha iyi, ol, ha, iyi oldu o zaman. Oh, rahatladım yani, çok üzülmüştüm.
Evet, yok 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 vallahi vermedim.
Bokashi kompostu mutfağın gıda atıklarını kötü koku, sinek, böcek olmadan besinden zengin toprak düzenleyici haline dönüştürmenin kolay, güvenilir ve temiz bir yoludur. Gıda atıklarını turşu haline getirir. Bokashi'nin altından çıkan su da tuzsuz turşu suyu gibidir. Koklarsanız, ben bir arkadaşa koklattım. Baktı, turşu gibi dedi. Baktı bir daha, biber turşusu dedi. O şeyden bir kasa çürümüş biber almıştım pazardan. Onları koymuştum en son olarak bokashi kutusuna. Sıvıda onun kokusu çıkmış. Ee, evet. Katı kısmı toprağa gömülünce iki haftada hızla mükemmel bir toprak düzenleyicisi haline geliyor. Bunu sağlayan da solucanlar, biliyor musunuz? Ee, Kayseri'de uzun yaylada Taklamakan çölünden daha berbat, çöl gibi bir toprakta e, fidan dikmem gerekti. Oraya bokashi kompostu gömdüm. Ee, Kayseri'deki bir arkadaşımızdan rica ettim bana biraz bokashi kompostu ver diye. Gömdüm. İki ay sonra gittim fidanı ekeceğim. Çukuru açtık. Fıkır fıkır solucan kaynıyor içi. Çünkü ne yapmış? Bokashi bütün hücrelerin selüloz hücre duvar zarlarını patlatmış. Yani mikroorganizmalara hazır yem. Hani çocuğunuza yemeği çiğnersiniz, ağzınızda da verirsiniz ya. Bokashi o hale getiriyor solucan için şeyi, yemi. Evet, şimdi kompost diyoruz. Kırsalda kompost yapmak çok güzel, hakikaten doğru bir şey. Kırsal atıklarda ama hele gübrelerde falan başka çare yok. Ancak genel kompost yöntemine şöyle bir baktığımızda organik maddeler çürüyor, kötü koku oluyor. Toprağın yararlanacağı karbonun yüzde sekseni karbondioksit ve metan gazı olarak e, şeye, o, e, atmosfere çıkıyor. Sera gazı etkisi yapıyor. Diyorlar ya, yığdık inek gübresini, e, neydi? Yandı. İnek gübresini yaktık. Olgunlaştı diyorlar. Hayır kardeşim, sen oradaki karbonun yüzde seksenini kaybettin. Peki azotun yüzde ellisini. Nereye gitti? Nitröz oksit oldu. Hocam anlattı nitröz oksitin ne olduğunu. Ve amonyak oldu. Kükürt ve e, de bunun yanında hidrojen sülfür gazı olarak neydi? Çürük yumurta kokusu vererek e, şeye, sera gazlarına katkıda bulunuyor. Peki bokashi yaparsak ne oluyor bu gıda atıklarını?
Mikroaerobik fermentasyon sonucunda laktobasiller laktik asiti. Şimdi burada bokashi'de sadece laktik asit yok. Laktobasil yok. Onunla uyum sağlayan yararlı diğer mikroorganizmalar konsorsiyumu var. Biz bunların kırkısını ellisini biliyoruz. Ama bunu doğadan topladığınız zaman ormandan, şuradan, buradan her birinde değişik olmak üzere üç binden fazla türü e, içine alma olasılığı var. Hangileri o anda girdi? Her birinin tahlilini yapmaya kalkarsanız her bir bakteri için yüzer bin lira ödersiniz. <laughs> Delice bir e, maliyet çıkar. Hiç gerek yok. Orta Asya'dan beri biz yoğurt yapıyoruz, kefir yapıyoruz <clears throat> ve onlarla e, atların üstünde ta İspanya'nın öbür ucuna kadar gittik. Etrüsklerden falan filan. Değil mi? Neyle gittik? İşte bu laktobasiller konsorsiyumuyla gittik. Evet. Bunlar e, asit e, üretiyorlar ve sonuçta çeşitli organik asitler ve alkoller oluşuyor. P H dörde kadar düşüyor ama karbon diyor, karbonun sadece yüzde ikisi kayboluyor. Geri kalanını ne yapıyoruz? Toprağa gömüyoruz. Toprakta ne oluyor? Toprak bakterileri tarafından ve solucanların içindeki bağırsaklarındaki flora tarafından e, tamamen çözünüyor. Ve bitkilerin e, ihtiyacı olan alabilecekleri hale gelmiş oluyor. Şimdi düşük P H çürümeye neden olan bakterileri engelliyor. Selüloz ve lignini parçalayacak olan mantarlar da bu konsorsiyumun içinde. E, selülaz, e, hemiselülaz ve lignin, ligninaz enzimleri üretiyorlar. E, bunlardan çıkan e, selüloz biliyorsunuz şeker. Bu şekerler parçalanınca bunlar e, mikroorganizmalar için besin oluyor. Daha çok zenginleştiriyor. Bu maddelerin çözülmesiyle hücre duvarı yıkılan bitkinin içindeki e, A T P'sinden tutun D N A'sına, messenger R N A'sına, biyolojide ne biliyorsanız, aklınıza ne geliyorsa hepsi birden o aşağıdaki sıvıya, bokashi sıvısına dökülüyor. Onun için diyorum bokashi sıvısı son derece zengin diye. Karbon azot bileşikleri havaya uçmaz, toprakta kalır. Bu mikorizal ağı besler. Karbon, e, su tutma kapasitesini arttırır. Bir hektar alanda e, Topraktaki organik madde oranını yüzde bir arttırırsanız yüz yetmiş ton suyu toprakta tutuyorsunuz. Kim bahsediyor bana susuzluktan? Yalan söylüyor. Susuzluktan bahseden bu ülkede aptallığını itiraf ediyor demektir. Başka bir şey değil. Parçalanan hücrelerden çıkan ve zenginleşen mikroorganizma topluluklarının yarattığı hormonlar, vitaminler, amino asitler, sayısız organik bileşikler bitkilerin güneş enerjisini yüzde yirmisini tam kapasiteyle kullanmasını sağlıyor. Normalde bitki üzerine düşen güneş enerjisinin sadece yüzde birini kullanıyor. Ama bunu yüzde yirmiye kadar çıkartmanız mümkün. Neyle? Bokashi ile. Evet, uygulanması kolay, ucuz bir yöntem. Ee, küçük boyutlarda evde yapabileceğiniz gibi belediyelerde, pazarlarda da yapabilirsiniz. Mesela on yedi milyonluk bir şehriniz bile olsa onun tüm e, atıklarını bile yapabilirsiniz. Adam lazım. Daha doğrusu halk lazım. Daha doğrusu o insanların orada ben kentliyim diyebilmesi lazım. Başka bir engel yok. Kötü koku oluşmaz. Karbon, azot, sülfür kaybı olmaz. Toprakta yavaş çözünen gübre olarak çalışır. Kompost ve vermikompostla birlikte çalışabilir. Yani solucan gübresine yem olarak da kullanabilirsiniz. Ee, kaç dakikam kaldı?
İki üç dakikanız var. kırk, yani kırk dakika, yarım saatin dolmasına. on beş dakika, evet.
Yarım saatin dolmasına.
iki üç dakika var.
Ha, tamam.
Sonra soru cevap.
Şimdi e, çok kolay bir şekilde kullanılabilir. E, besin miktarını arttırır. Pestisitlerin büyük, önemli bir kısmını parçalar. Besin değeri yüksek e, gıdalar üretmenizi sağlar. Biraz önce e, bir arkadaşımız söylüyordu. Yeni bitkilerin besin değerleri yüzde elliye kadar değer düşürmüş. Bunu kazanma şansımızı verir. Evet, e, böyle bir kovayı basitçe kendiniz yapabilirsiniz. Bu benim icadım. Yani e, on küsur yıldır deniyorum. Deneye deneye en işe yarar sistem bunu buldum. Şu anda evimde bu var. E, Biorfe diye e, Kayseri'de bir şey var. Bu reklam sayılmaz. Niye? Bu arkadaş zengin bir e, şey e, fabrikatör. E, İngiltere'ye, Almanya'ya falan e, şey asansörler yapıyor, ihraç ediyor. Türkiye'ye falan çalışmıyor. Bu hobisi. Biorfe şeyi ve benden aldığı şeylerle düzelte düzelte şu anda en mükemmelini yaptı. Ben bile evimde rahatlıkla kullanabiliyorum. Para vermedim, ben bana hediye etti o kadar know-how verdiğim için. <laughs> Ama
Hocam o kadar zenginse söyleyin de biraz daha ucuz satsın.
öyle mi? Çok mu? <laughs>
Pahalı, çok pahalı.
O zaman kıymeti var canım.
Ya neyse bilemiyorum. Ama bu ara şey yirmi beş liraya geçen gün çay içtim şeyde, bizim kahvenin orada çaycıda.
E, bu ara evet her şey pahalı.
<laughs> Neyse.
Hocam o kepeğin eline şey
He?
Kepeğin eline
Paket mi? Şey, onu arada anlatayım. Şimdi çok az zamanım kaldı. Birkaç da şeyden. Mesela bahçeniz varsa bahçenize.
Ben kaçıyorum.
Tamam.
Bende de bir, bir orfe var üç tane. Onları da.
Tamam oldu, görüşürüz hocam. İyi yolculuklar diliyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Ee, benim için kaldı. Uçağa yetişecekti sağ olsun. Ee, evinizde saksınızda da yapabilirsiniz. Ben evimdeki saksılarda yapıyorum. Hocam niye toprağa gömmüyorsun diyorlar. Toprağa gömmek için bellemek lazım. Benim belim yetmiyor. Artık nefesim yetmiyor. Onun için saksılarda yapıyorum ve mükemmel sonuçlar alıyorum. Evet, şimdi bunu e, İstanbul'da anlattım. Oradan bir ziraat mühendisi hanım, e, emekliliği de yaklaşmış ama herhalde mezuniyetinden sonra tek kelime bile okumamış. Ama belediyeden şıkır şıkır maaşını almış bir hanımefendi. Olmaz efendim, olmaz efendim demeye başladı. Ne olduğunu bile bilmiyor. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra peki hanımefendi dedim, yani bunu kim getirdi buraya? Bunu getirecekseniz beni niye buraya getirdiniz? Ee, dedim ve çıktım gittim. Bir daha da uğramıyorum oraya.
Hocam biz de yapıyoruz Gaziantep'te bir S T K ile başladık.
Ama tamam, süreyi durdurdum.
elli tane.
Olmaz efendim.
Süreyi durduruyorum. <laughs> Tamam. Şimdi peki bunu kim yapar?
Süreyi tutan gitti hocam.
Bunu yapan var arkadaşlar. Kokopelli'deki arkadaşlarımız, iki tane hanım kızımız bunu bir Avrupa projesi olarak bir kenar mahallede, İstanbul'daki bir kenar mahallede bu hanımlara yaptırdı. Ve öğretti ve son derece güzel sonuçlar aldı. Ve e, Covid nedeniyle iletişim kesilince kadınlar telefon ediyorlarmış. Çöplerimiz ziyan oluyor.
Ne güzel. Alkışlar hocam.
Şimdi siyah asker sinekten de iki üç kelime bahsedeyim. on altı milimetrelik bir sinek. Ağzı kapalı. Hiçbir şey yemez içmez. Sadece e, pupayken içine biriktirdiği yağı ve proteini kullanır. O, sekiz gün veya on gün yaşar, çiftleşir ve dokuz yüze kadar yumurta yapar. Bu yumurtalar e, iki gün içinde çatlar ve çöpe düşer. Bu çöpte e, on günün içinde bin beş yüz kat büyür. Her biri sıfır virgül iki gram haline gelir. Düşünün, mikroskopla bile, bile görülemeyecek yumurta bin beş yüz kat büyüyor. yüzde kırk beş kuru ağırlığı vardır. Bizim yüzde otuz kuru ağırlığımız var. Bizden daha katı bu larva ve yüzde kuru ağırlığının yüzde kırk ikisi protein, yüzde otuz ikisi yağdır. Pardon, yüzde otuz yedisi. Yüzde kırk ikisi protein, yüzde otuz yedisi yağdır. Hep bu rakamları birbirine karıştırıyorum, kusura bakmayın. Şimdi yağın enteresanı, içindeki üç omega Somondan bile zengin. Şimdi düşünün, bunu çöpten üreteceksiniz ya. Çöpünüzü alacaksınız, bokashi kompostuna koyacaksınız. Oradan e, bu larvayı üreteceksiniz. Hiçbir şey yapmanız gerekmiyor. Elektrik gerekmiyor. Benzin gerekmiyor. Hiçbir şey gerekmiyor. Bir akıl gerekiyor, bir azim gerekiyor, bir de insan olmak gerekiyor. Benim çocuklarıma şeyim var, sorumluluğum var. Ben bu şehrin içine ettim, rezil ettim, doğayı da berbat ettim. Yani biraz bari şunun karbonunu e, şey yapayım, insan olayım ya. Teşekkürler.